Evrende her şeyin birbirine bağlı olduğunu biliyoruz. Örneğin ne insanlar ne de hayvanlar bitkiler olmadan yaşayamazlar. Bitkiler, algler ve siyanobakteriler olmazsa dünyada yaşam da olmaz. Çünkü dünyadaki diğer canlıların yaşamı bu üreticilerin gerçekleştirdiği fotosentez olayına bağlıdır. Bundan yaklaşık üç yüz otuz üç milyon yıl önce siyanobakteriye benzer bakterilerde yapılan fotosentez, dünya üzerindeki yaşamı tamamen değiştirdi. Bu bakterilerin sürekli olarak oksijen salgılaması, atmosferdeki oksijen yoğunluğunu arttırdı. Bu artış da hücresel solunum için oksijen kullanan organizmaların evrimini etkiledi. Bu eski fotosentezciler olmasaydı, diğer birçok tür gibi bugün biz de dünya üzerinde olmayacaktık. Fotosentez olayı bitkiler, algler ve siyanobakteriler kadar dünyada yaşayan diğer tüm canlılar için de gereklidir. Çünkü üreticiler besin üretmek için karbondioksit kullanırlar. Diğer canlılar da üreticilerin açığa çıkardığı oksijen ile nefes alabilirler. Bitkilerin nefes alıp vermesi, karbondioksiti emip yerine oksijen ve kendine besin olarak karbon üretmesi şeklinde oluyor. Fotosentez, bitkilerin, alglerin ve siyanobakterilerin şeker biçiminde enerji ve oksijen oluşturmak için güneş ışığı, su ve karbondioksiti kullandıkları süreçtir. Fotosentez kelimesi Yunanca fotos, ışık ve sentez, bir araya getirmek kelimelerinin birleşimidir. Fotosentez yapan organizmalar üreticilerdir. Güneş ışığı enerjisi, fotosentez olayında bitkiler, algler ve bazı bakteriler tarafından kimyasal enerjiye dönüştürme için kullanılır. Yani tüm fotosentez süreci güneşten üreticiye bir enerji transferidir. Oluşturulan her şeker molekülünde güneşten gelen ve bitkinin daha sonra kullanabileceği veya depolayabileceği bir miktar enerji vardır. Güneş ışığının gerekli enerjiyi sağladığı süreçte karbondioksit ve su, oksijen ve karbona dönüştürülür.
Üreticilerin hücrelerini insan ve hayvan hücrelerinden ayıran en büyük özellik, hücrelerin güneş enerjisini doğrudan kullanabilen yapıda olmasıdır. Bitkide fotosentez için gerekli olan su, kök kıl hücreleri tarafından emilerek ksilem damarları tarafından yaprağa taşınır. Bitkinin yaprakları da güneş ışığını emebilen bolca klorofil içerirler. Yapraklar, emebilecekleri güneş ışığı miktarını en üst düzeye çıkarmak için geniş bir yüzey alanına sahiptirler. Yaprakların ince olmaları, gazların yaprağın içine ve dışına kolay difüzyonunu sağlar. Bir yaprak dokusunun orta tabakasında mezofil hücreler bulunur. Mezofil hücreler en temel fotosentez bölgesidir. Stoma denen küçük gözenekler çoğu bitkide yaprak yüzeyindedir. Bu gözenekler karbondioksitin mezofil tabakasına yayılmasını sağlar. Oksijen de yaprağın alt tarafındaki stomalardan salınır. Çoğu bitki, çoğu alg ve siyanobakteri fotosentez yapar. Bu tür organizmalara fotototroflar denir. Karbondioksiti kendiliğinden organik bileşiklere dönüştüremeyen insan, hayvan, mantar, birçok prokaryot ve protist ise heterotrof canlılardır. Karasal ekosistemlerin en yaygın ototrof canlıları bitkilerdir. Bütün yeşil yaprak dokuları fotosentez yapabilirlerse de çoğu bitkide fotosentez yapraklarda gerçekleşir. altı molekül karbondioksit ile altı molekül su, güneşin ışık enerjisiyle kimyasal tepkimeye girer. Tepkime sonucu altı molekül glikoz ya da şeker ile altı molekül oksijen oluşur. İşte bu fotosentezin formülüdür. Dolayısıyla fotosentez olayı için bitkiler üç şeye ihtiyaç duyuyorlar: Karbondioksit, su ve güneş ışığı. Oksijenli ve anoksijenik olmak üzere iki tür fotosentez vardır. Bunların genel prensipleri çok benzerdir. En yaygın olanı ise oksijenli fotosentezdir. Oksijenli fotosentez bitkilerde, alglerde ve siyanobakterilerde görülür. Atmosfere oksijeni yeniden kazandırdığı için solunum olayına karşı denge işlevi görür. Anoksijenik fotosentez ise su dışındaki elektron vericilerini kullanır. Bu olay çeşitli su habitatlarında bulunan mor bakteriler ve yeşil kükürt bakterileri gibi bakterilerde meydana gelir.
Anoksijenik fotosentez oksijen üretmez. Üretilen şey elektron vericisine bağlıdır. Örneğin birçok bakteri kötü yumurta kokulu hidrojen sülfit gazını kullanarak yan ürün olarak katı kükürt üretirler. Bilim insanları kloroplastların içinde gerçekleşen fotosentez olayını uzun bir kimyasal reaksiyon zinciri olarak tanımlamaktadırlar. Bu reaksiyonun olağanüstü hızlı gerçekleşmesi nedeniyle de bazı aşamaların neler olduğunu tespit edemiyorlar. Anlaşılabilen en açık nokta, fotosentezin iki aşamada meydana geldiğidir. Bu aşamalar aydınlık evre ya da ışığa bağlı tepkimeler ile karanlık evre ya da Calvin döngüsü olarak adlandırılır. Fotosentezin ilk aşaması olan aydınlık evrede fotosentez yapan pigmentler güneş ışığını emerler. Sudaki hidrojeni kullanarak kimyasal enerjiye dönüştürürler. Bu evrede yakıt olarak kullanılacak olan N A D P H ve A T P ürünleri elde edilir. Aydınlık evrede ortaya çıkan bu enerji yüklü A T P ve N A D P H molekülleri, karanlık evrede kullanılan karbondioksiti, şeker ve nişasta gibi besin maddelerine dönüştürürler. Karanlık evre, ışığa dayanmayan tepkimeler ya da Calvin döngüsü olarak da adlandırılır. Calvin döngüsü adını bin dokuz yüz altmış birde Nobel Kimya Ödülünü kazanan Melvin Calvin'den alır. Calvin-Benson döngüsü, fotosentez sırasında kloroplastta gerçekleşen kimyasal reaksiyonlar kümesidir. Stomada gerçekleşir ve doğrudan ışığa ihtiyaç duymaz. Bunun yerine ışığa dayanan tepkimelerden sağlanan molekülleri alarak karbonu sabitler ve üç karbonlu şekerler üretir. Bu şekerler de glikozu oluşturmak için bir araya gelirler. Fotosentezin hızı çevresel ve genetik etkenler tarafından etkilenir. Çevresel etkenleri karbondioksit miktarı, ışık şiddeti, ışık rengi, sıcaklık ve su miktarı oluşturur. Genetik etkenler ise kloroplast sayısı, yaprak sayısı ve yapısı, stoma sayısı, kütikula kalınlığı ve klorofil sentezleme geni unsurlarından meydana gelir. Bunlarla birlikte tüm fotosentez biçimleri eşit değildir. Karbon üç fotosentez ve karbon dört fotosentez gibi farklı türleri vardır.
Karbon üç fotosentez, bitkilerin çoğu tarafından kullanılır. Calvin döngüsü sırasında glikoza dönüşen üç karbonlu bir bileşik üretmeyi içerir. Karbon dört fotosentezi ise Calvin döngüsü sırasında karbondioksite ve üç karbonlu bir bileşiğe ayrılan dört karbonlu bir ara bileşik üretir. Karbon dört fotosentezinin bir yararı, daha yüksek karbon seviyeleri üreterek bitkilerin fazla ışık veya su olmayan ortamlarda gelişmesine izin vermesidir. Fotosentez işlemi sırasında A T P'de kullanılan fosfat, çabuk alev alan ve karanlıkta parlayan bir cisimdir. Doğada asla serbest halde bulunmaz. Fotosentezin dünya yaşamı için önemi çok büyüktür. En büyük önemi ise karbondioksit ve oksijen dengesini korumasıdır. Dünyada bolca bulunan bitkiler ve algler ile siyanobakteriler olmasaydı, atmosferde karbondioksit birikirdi. Dolayısıyla da diğer canlılar solunum yapamaz duruma gelirlerdi. Bitkiler, algler ve bazı bakteriler gibi fotosentez sürecine dahil olan organizmalar, kimyasal enerji ve sabit karbonun ekosistemlere girmesini sağlarlar. Ayrıca bu canlılar ışığı kullanarak kendi besinlerini üretip kendi karbonlarını sabitlerler. Fotosentez yalnızca karbon döngüsünü yürütmekle kalmaz. Solunum yapan organizmaların oksijenini de oluşturur. Soluduğumuz havadaki oksijenin çoğuna yeşil bitkiler katkıda bulunsa da, dünya okyanuslarındaki fitoplankton ve siyanobakterilerin dünyadaki atmosferik oksijenin üçte biri ile yarısını ürettikleri düşünülüyor. Çoğu durumda oksijen yan ürün olarak salınıyor. Fotosentez, tüm organik bileşikler ve dünyadaki yaşam için gerekli enerjinin çoğunu sağlar. Fotosentez olayında ışık enerjisini kimyasal enerjiye çeviren ve elektron transferi sürecini başlatan pigmentler ve proteinler, reaksiyon merkezleri olarak bilinirler. Tepkimelerine bakılarak fotosentez ile solunumun neredeyse birbirine ters tepkimeler olduğunu söylemek mümkündür. Yine de fotosentez, hücresel solunumun geriye sarılmış bir versiyonu değildir. Aralarında önemli benzerlikler olsa da fotosentezin kendine özgü adımları vardır.
Hem fotosentezde hem de hücresel solunumda bir dizi redoks tepkimesi gerçekleşir. Ancak hücresel solunumda elektronlar glikozdan suya doğru akar. Bunun sonucunda su ve enerji açığa çıkar. Fotosentezde ise elektronlar sudan glikoza doğru akar. Bu işlem ışık enerjisi gerektirir. Sonuçta da besin ve oksijen açığa çıkar. Bilimsel gelişmeler fotosentezin geleceğini de etkilemektedir. Finlandiya Turku Üniversitesi'nden bir araştırma grubu, yeşil alglerin hidrojen üretme yeteneğinden yararlandılar. Yeşil algler önce karanlık ve oksijensiz, sonra da ışığa maruz bırakılınca birkaç saniye hidrojen üretebiliyorlar. Ekip, yeşil alglerin hidrojen üretimini üç güne kadar uzatmanın bir yolunu buldular. Bu iki bin on sekiz yılı araştırması Energy and Environmental Science dergisinde yayınlandı. Bilim insanları yapay fotosentez alanında da ilerlemeler kaydettiler. Örneğin Kaliforniya Berkeley Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı, nanoteller ya da çapı metrenin milyarda biri olan teller kullanarak karbondioksiti yakalamak için yapay bir sistem geliştirdiler. Teller, güneş ışığından gelen enerjiyi kullanarak karbondioksiti yakıtlara veya polimerlere indirgiyorlar. Ekibin tasarımı iki bin on beşte Nanoletters dergisinde yayınlandı. Aynı ekibin iki bin on altıda da Science dergisinde başka bir çalışması yayınlandı. Bu çalışmada güneş ışığı, su ve karbondioksit kullanarak sıvı yakıtlar oluşturan özel bakteri tasarladılar. Genelde bitkiler güneş ışığının yüzde birini fotosentez sırasında organik bileşikler üretmek için kullanabiliyorlar. Buna karşılık araştırmacıların yapay sistemi, organik bileşikler üretmek için güneş enerjisinin yüzde onunu kullanabiliyor. Fotosentez gibi doğal süreçlerin sürekli araştırılması, bilim insanlarının çeşitli yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanabilmesi için yeni yollar geliştirmesine yardımcı oluyor. Güneş ışığını, bitkileri ve bakterileri her yerde görmek, fotosentezin gücünden yararlanmak, temiz yanan ve karbon nötr yakıtlar oluşturmak için mantıklı bir adımdır.